Ya tam olarak ne oluyor Feridun? Yani sana ne oldu aşkım? Performansın aşırı derecede düşük.
Evet.
Ya burada, ya bak burası çok önemli, anlıyor musun Feridun? Ya sen ne yaşıyorsun ya? Çok iyiydin, çok aktiftin. Çok güzel cevaplar çat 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 yapıştırıyordun.
Çat.
Evet, şaşırtıyordun böyle. İnanılmazdın, aktiftin. Ne oldu Feridun?
Aşkım sorular bir tık zorlaştı ama.
Bak Feridun, el aleme rezil olmayalım diye şu videoyu koymuyorum bu seferlik. Tamam mı?
Tamam.
Şu videoyu bak kimse görmeyecek, sadece biz yaşadık.
Tamam.
Ama bundan sonraki performansı bunu istemiyorum Feridun.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam aşkım.
Biraz daha aktif, biraz enerji. Tamam.
Enerji aşkım.
Ha? Bak arkadaşlarımız geldi, yemeğe çıkıyoruz diye susuyorum.
Tamam.
Bu konuyu kapatıyorum ama göreyim seni koçum. Hadi, hadi benim koçum, hadi.
Tamam aşkım.
Hadi benim aslanım. Hadi.
Aşkım ha.
Şşt, neşeli arkadaşlar.
Hadi. Hadi neşeyle.
Ha, hadi. Hadi neşeli, evet çok iyi, çok iyi. Gel bebeğim, yapacaksın.
Buradayım. Buradayım aşkım.
Toparlan, tamam.
Buradayım.
Selam.
Selam.
<laughs> Hoş geldiniz. Bir alkış alır mıyız? <laughs> Öyle oldu değil mi? Nasılsınız?
İyi yeter senden ne haber? Neredesiniz kızım siz bir aydır yoksunuz?
Ya işler, güçler, koşturmacalar filanlar.
Ha.
Şey kızlar nerede?
Onlar daha işten çıkmadılar. Feridun nerede?
Buradayım.
Var! Ne oldu oğlum sana? Çocuğun ne oldu?
Ne oldu canım? Ay ne olacak ya? Bebeğim işte çok yoruyorlar benim aşkımı. Yoruluyor. İşte böyle hırpalanıyor. Yoğun ya iş temposu.
İşte beni biraz yoruyorlar ya.
İşte yoruyorlar. Hadi geçseniz otursanız ayakta kalmayın.
Hadi.
Hadi hadi geçin dostlar. Hadi.
Hadi.
Şey ben içerideyim. Bir şeylere bakıp geliyorum hemen.
Tamam, tamam. Tamam Yeter'cim, tamam.
Hadi görüşürüz.
Tamam.
Hadi bay bay.
Hadi.
Hadi.
Hadi. Feridun, oğlum ne oldu sana böyle? Ya alt tarafı bir ay görüşmedik. Gollum'a dönmüşsün lan.
Yeter'i sosyal medyada takip etmiyor musun?
Ya ben sosyal medya kullanmıyorum. Boş zaman abi yani.
Yani ben de kullanmıyorum ya. Girince çıkamıyorsun.
Evet.
Sosyal medya bağımlılık abi, bağımlılık.
Yani.
Abi ben o sosyal medyanın gelmişini geçmişini.
Oğlum.
Ha, oğlum dur.
Oğlum Feridun.
Dur. Ne yapıyorsun?
Ferit.
Sen niye coştun ya?
Bu tükürdüğümüz sosyal medyasında bir akım mı ne çıkmış? Kadınlar böyle kocalarına tuzak sorular soruyorlar. Onları da telefonla çekiyorlar, sosyal medyada yayınlıyorlar.
Ha?
Yeter de buna kapıldı işte. İlk başta kolaydı böyle. Ben kilo mu aldım sence aşkım?
Hı.
Nasıl görünüyorum aşkım? Kolay kolay sorular. Ben de romantik cevaplar veriyordum. O romantik cevaplarla prim kazanıyordum. Hoşuma bile gidiyordu. Ama sonra?
Sonra ne oldu kanka?
Ama sonra işler çirkinleşti. Sorular kazıklaştı. İşin içine senaryolar girdi. Şöyle yapsam böyle mi yapardım? Böyle olsa ne olurdu diye. İki ucu sorular. Her gün aşkım sınanıyor benim Mesut. Her gün. Her günüm YGS, her günüm KPSS. Yarın ne soracak diye düşünmekten haftalardır uyuyamıyorum ben. Çok yorgunum.
Şişt, tamam. Tamam, tamam. Ağlama, ağlama oğlum ya. Allah Allah. Al karşına konuş karını, nedir yani?
Ha, sen konuş. 500 bin tane takipçisi oldu onun. Her gün bu sorularla sana mama bekleyen 500 bin kişi var Mesut. Çok kalabalıklar Kudret.
Tamam sen bir sakin ol oğlum. Tamam. Oğlum bu çocuk çürümüş lan. Şişt, tamam sen bir git yüzünü yıka. Bir kendine gel hadi.
Ha. Hadi abi.
Yüzümü yıkamak değil de.
Hadi ver.
Ha.
Siz ayıp olmazsa kızlar gelene kadar yarım saat kestireyim ben.
Tabii lan tabii. Git, git, git.
Tamam olur.
Hadi. Git. Aman dikkat et kendine hadi.
Siz bakın keyfinize.
Tamam, tamam. Yazık ya.
Aşkım!
Bismillah, seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum aşkım.
Biliyorum aşkım. Diyelim ki ben bir şeyimi değiştirmek istesem. Neyimi değiştirirdin?
Telefonlu.
Ne alaka? Neden, neden?
Bana daha çok vakit ayır diye.
Ya, hayır. Ay, peki diyelim ki bir uçurumun kenarındayız. Ve sadece ikimizden biri hayatta kalacak. Seçim şansı da sende. Kendimi kurtarıp bensiz kalmayı mı seçerdin yoksa beni kurtarıp beni sensiz bırakmayı mı?
Oo soruya bak lan.
Soruda hata var aşkım.
Nasıl hata var soruda Feridun? Nasıl hata var aşkım soruda?
Çünkü ben iki türlü de ölürüm.
Oo, cevaba bak.
Harikasın bir tanem, çok tatlısın. Peki şimdi şöyle diyelim.
Demeyelim aşkım, ne olur artık.
Diyelim. Seçme şansın olsa 5 yıl önceki beni mi seçersin? Yoksa şimdiki beni mi seçersin?
5 yıl sonraki seni seçerim. Çünkü gelecekte sen yoksan geçmişin de bir önemi yok ki.
Aslanım benim, öpeyim. Harikasın aslanım. Seni seviyorum.
Vallahi helal olsun bak adam usta olmuş.
Aa düştü çocuk düştü.
Lan, lan, oğlum.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.